Ha, yok yok usta. Bekliyoruz da hanımefendi ortada yok.
Şş, bana bak. Ekmesin seni Selin. Kalma tek başına oralarda.
Vallahi olur mu olur. Bizim kızların kafa bir gidip geliyor bu aralar.
Dur dur, ben yakınlardayım zaten. Bir seni görüp uğurlayayım.
Ya zahmet etme boşuna be.
Olur mu kardeşim benim? Ne zahmeti? Şş, bir şey ister misin? Yollukla getireyim sana.
İyi eğlendin ha. Vallahi iyi eğlendin.
Hadi görüşürüz birazdan.
Oho, nihayet ya.
Geldim işte, aşk olsun. Daha vakit de var, söylenmesene.
İyi tamam. Engin de uğrayacaktı.
İyi. Ben bir lavaboya kadar gidip geleceğim hemen.
Aman bitmez sizin işiniz bitmez. Ivır zıvır işiniz.
Ya söylenme, söylenme.
E, çabuk. Tamam hadi çabuk. Salih. Ne işin var senin aslanım burada?
Komiserim, sen de mi buradaydın?
Ne oluyor?
Yok, yok bir şey komiserim.
Şş, bana bak. Ne oluyor?
Mesut! Mesut! Mesut dur yapma Mesut! Mesut!
Ne oluyor burada, ne oluyor?
Abi! Abi!
kırk iki otuz beş merkez.
Abi ambulans!
Mesut!
Abi ambulans!
Kardeşim Mesut!
Ambulans!
Nereye gitti? Gidin! Takip ona gidin!
Çekilin!
Git! Gel buraya, gel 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 gel! Kamera kayıtlarına bakın. Hadi çabuk! Sen karşıya geç! Kimse görmedi bir şey. Buraya bakın! Kimse görmedi bir şey.
Hadi. Hadi Mesut.
elli yedi elliden tüm birimlere. Pendik tren garına acil ambulans! Acil!
Tamam Mesut, tamam.
Benden buraya kadar.
Mesut hayır. Hayır. Hayır Mesut hayır. Ne olur ne olur.